Sevgili çocuklar, sevgili gençler, sömestr tatilimiz başladı. Pandemi süreci sebebiyle çoğumuz evlerimizdeyiz. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi kütüphaneleri, 25 kütüphanemiz ve 83 bin kitabımızla hizmetinizdeyiz. Sömestr tatilini çok daha farklı bir yolla, kitap okuyarak geçirmeye ne dersiniz? Bir telefon kadar da yakınız. Ben kütüphaneye gidemiyorum, gelemiyorum diyenleriniz varsa seve seve hizmeti ayağınıza getirebiliriz. Alo deyin, kitabınız evinize gelsin. Lütfen ekranlardan, telefonlardan uzak duralım. Zaman zaman tabiatı dinleyelim, biraz da müzik, ardından da muhakkak kitap okuyalım. Benim arzum, önerim açıkçası bir kütüphane idarecisi olarak fıtratınıza uygun, hayal gücünüzü zenginleştirecek, kapalı kaldığımız ortamlardan dolayı söylüyorum, fıtratınıza uygun, hayal gücünüzü geliştirecek kitaplar okuyun, eğlenin inşallah. Gönül isterdi ki çeşitli programlarda kütüphanelerimizde sizleri misafir edelim. Pandemi süreci geçsin, inşallah seve seve kütüphanelerimize bekleriz.
İsmim Mukaddes Yeter. Büyükşehir Belediyesi Kültür Spor Turizm Daire Başkanlığı'nda sosyolog olarak çalışmaktayım. Bu eğitim döneminde pandemiden dolayı daha önceki eğitim süreçlerinde var olan arkadaş edinme ilişkileri, oyun oynama ve farklı aktiviteleri çocuklarımız bu dönemde yaşayamadılar. Dolayısıyla eğitim süreci boyunca derslerin online olmasından dolayı uzun süre bilgisayar, tablet gibi teknolojinin başında kalmak zorunda kaldılar. Bu tatilde çocuklarımızı teknolojiden uzaklaştırarak, farklı programlar yaparak güzel bir tatil geçirmelerini sağlayabiliriz. Güzel bir plan yapmalıyız öncelikle. Çünkü plansız davranmak demek ne yapacağımızı bilmemek demektir. Bu planın yaparken ebeveynler ve çocuklar bu planı birlikte yapmalılar. Çocuk tatil boyunca ne yapacağını bilmeli. Ebeveyn de çocuğa sürekli şunu yapmalısın, bunu yapmalısın gibi hatırlatmalar yapmak zorunda kalmayacağı için evin içerisinde yaşanması muhtemel çatışmalar engellenmiş olacaktır. Peki bu planın içerisinde neler olmalı? Öncelikle bol bol dinlenme dedik. Dinlenme dediğimizde biz genellikle bilgisayarda oyun oynamak, film izlemek veya istediğimiz saatte uyanmak gibi, yani uyku süresini uzatmak gibi durumlar anlıyoruz. Oysa mümkün olduğu kadar Oyun oynayarak ve teknolojinin dışında oyun oynayarak ve dışarıda zaman geçirmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani çocuklarımızın eğitim sürecinde yaşamadığı oyun oynama özlemini, arkadaş özlemini giderebileceği sosyal mesafe kurallarına, maske ve hijyene de uyularak ortamlar oluşturulması gerekiyor. Aile bireylerinin evde hep birlikte zaman geçirmesi, eğlenceli zaman geçirmesi ama çok önemli. Oyunlar oynanabilir, kelime oyunu olabilir, sessiz sinema olabilir, satranç olabilir veya birlikte belirlenen bir program izlenebilir, belgesel izlenebilir, bunun üzerinde tartışılabilir. Mutfakta birlikte vakit geçirilebilir, çocukların sevdiği bir menüyü çocuklarla birlikte hazırlayıp sofraya koymak yine eğlenceli olabilir. Gençlerimize market sorumluluğu verebiliriz. Onlar hem aile içinde sorumluluk almış olurlar hem de ileriye dönük bir hazırlık yapmış olurlar. Tüm bu aktiviteler aile bireylerinin arasındaki ilişkileri hem güçlendirir hem de ailenin güven ve huzur veren atmosferini fazlasıyla yaşamış olurlar. Bunun dışında tabii ki ödevleri olacak çocuklarımızın. Bu ödevleri tatilin son günlerine değil de tatilin içerisine yaymak önemli. Bunun dışında kitap okumaya da dikkat etmemiz gerekiyor. Birlikte mümkünse kitap okumak ve okuduğumuz kitapların içeriği üzerinde konuşmak faydalı olur diye düşünüyorum. Bu şekilde güzel bir tatil geçirebiliriz diye düşünüyorum.